Köy ekmeği hazırlıyoruz. Ekşi mayalı köy ekmeği. Derin bir kabımın içine bir su bardağı su döküyorum. İlk olarak ekşi mayamızı hazırlıyoruz. Bir gün önceden hazırlamaya başlıyoruz ekmeğimizi. Evimizde eğer ekşi mayamız yoksa bu şekilde hazırlayacağız. Bir su bardağı da un döktüm. İyice çırpıyorum. Homojen bir kıvam alması için. Eğer ekşi mayamız varsa dolabımızda onu kullanabiliriz. Ki yok benim. Onun için kendim hazırlıyorum. İyice çırptım. Homojen bir kıvama getirdim mayamı. Şimdi bunu üzerine streç filmiyle kapatalım ki hava almasın. yedi saat bu şekilde sıcak bir ortamda bekleteceğiz mayalanması için. Evet, bir bezin içine sardım. Bu şekilde bekletiyorum. Evet, yedi saat bir zaman geçti. Mayamızı açıyoruz tekrar içine. Şöyle kaşıkla karıştıralım. Tekrar bir su bardağı un dökelim. Yine homojen bir kıvam yapalım. İyice karıştıralım. Tekrar bir yedi saat daha bekleteceğiz. Ve ekşi mayamızı elde etmiş olacağız. Kapatıyorum üzerine. Bezime de saralım. Bu şekilde bekletiyorum. Evet. Şimdi sıra geldi ekmeğimizi hazırlamaya. Buraya ben üç kilo kadar un eledim. Bayağı bir un elekten eledim. Şimdi hazırlıyorum. Ekmeğimi hazırlamaya geçiyorum. Ilık suyumuz var burada benim. Ne kadar su dökeceğim? yedi bardak su döküyorum. yedi su bardağı su döküyorum. Büyükçene bir ekmek hazırlayacağız. Tuzumuzu atıyoruz. Ne kadar göz ayarı. Tuzumuzu attık. Üzerine bir adet yaş maya ben erittim burada. Onu döküyorum. Normal su ile başka hiçbir şey katmadım. Mayamız burada. Şimdi mayamızı ekmek hamurunun içine katıyoruz. Ekşi mayayı buraya döküyorum.
Daha önceden hazırlamıştık, göstermiştim. Şimdi elimiz ile ilk olarak ilk tek elimle iyice karıştıra karıştıra hamur elde ediyoruz. Evet, hızlı çekime geçtim şu anda. Karıştırıyorum tek elle ilk olarak. Hamurumuz büyüdüğü zaman iki, iki elimiz ile birlikte yoğuracağız. Yavaş yavaş unu yedire yedire yoğuruyorum. Evet, şimdi iki elimizle geziyor, başlıyoruz yoğurmaya. Bir küçük tabak içine ılık su koydum. Elimi arada bir bandırarak suya hamuru yoğuruyorum. Bu yoğurma işlemi on beş dakika kadar bir zaman alıyor. İyice homojen olması için suyu ıslatarak elimizi arada bir yoğuracağız. Bu şekilde. Ama bir on beş dakika yoğurmam, yoğurmamız gerek. İyice homojen kıvamını alması için. Evet, gördüğünüz gibi kabımın içinde unum kalmadı. Unu yavaş yavaş yedirdim. Ve ne yapıyorum? Kalan bütün parçalar içinde iyice yoğrulsun diye toplaya toplaya iki elimiyle birlikte yoğuruyorum. Artık suya bandırmıyorum elimi. Gerek kalmadı. Bakın hamurumuz çok güzel oldu, toparlandı. Biraz güç kuvvet isteyen bir hamur. Evet, şu anda ekmek hamurumuz hazır. Altına biraz un sepelim. Fazla yapışmasın. Yine yapışacaktır da birazcık sepelim. Çünkü kabaracak bu. Birazcık üzerine sepeleyelim. Üzerine bir tepsiyle kapatıyorum. Beziyle sarıyorum ve sıcak bir ortamda bir saat kadar beklendir, bekleteceğiz. Mayalanmasını bekleyeceğiz. Evet, ekmeğimizi açıyoruz. Bir saat kadar dinlendirdik ekmeğimizi. Gördüğünüz gibi bir büyük tencere hamur oldu. Şimdi hamurumuzu fırın tepsisine koyacağız. İlk olarak ne yapıyoruz? Elimizle şöyle hamuru bir toparlıyoruz.
Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Bu şekilde toparladık. Şimdi ne yapacağız? Bir parça hamur koparıyorum ve tabağıma alıyorum. Bunu ne yapacağım? Bu ekşi maya olarak bir dahaki sefere ekmekte kullanacağım. Tekrar maya hazırlamayacağım. Bu artık mayamız hazır. Bu şekilde ekşi mayamı hazırladım. Bunu ayırıyorum. Buzdolabında saklayacağım. Ve ne zaman ekmek yapacaksam o zaman kullanacağım. Şimdi yağlanmış fırın tepsimi önüme alıyorum. Büyük bir fırın tepsim var benim. Yağladım. Tenceremin içindeki hamuru fırın tepsimin içine döküyorum. Hepsini dökeceğim. Bir büyük fırın tepsisi ekmeğim çıkacak zaten. Hepsini içine boşaltıyorum. Ve elim ile şöyle toparlıyorum biraz hamuru. Fırın tepsim yağlı. Şöyle etrafından güzelce toparlıyorum. Yağlı olduğu, olduğu için kaçacaktır bu şekilde. Ama sorun değil. Ve bastırarak fırın tepsime yerleştireceğim hamuru. Her yerine gelecek şekilde bastıracağım hamuru. Fırın tepsisine yerleştireceğim. Elimizle böyle bastırıyoruz. Çok lezzetli bir köy ekmeği yapıyoruz. Ekşi mayalı olarak hazırlıyoruz. Canınız istediği zaman sizler de bu şekilde ekmekler hazırlayabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Her zaman olmasa da arada bir hazırlayabilirsiniz. Şu anda hazır yerleştirdim ve tepsiyi yine üzerine kapatıyorum. Bezim ile saracağım ve tepsi mayasında da yarım saat bekleteceğim. Evet. Yarım saat bekledi hamurumuz tepsi mayasında. Fırınımı çalıştırdım. Ne kadar? üç yüz dereceye ayarladım. Şu anda fırınım kızıyor. İlk olarak yüksek ısıya koyacağız ekmeğimizi. Üzeri kızardığı zaman yüz altmış dereceye düşüreceğiz.
Bu bir püf noktası. İçi çiğ kalması, çiğ kalmaması için yüz altmış dereceye düşüreceğiz. Şimdi ekmeğimi bir bıçak yardımıyla deliyorum. Bu da ekmeğimin çatlamaması için, patlamaması için. Birkaç yerinden deliyorum. üç yüz derece ısınmış fırına vereceğim. Kızardığı zaman yüz altmış dereceye indireceğim. Bir saat kadar fırında duracak. Pişmek üzere fırına veriyorum. Evet, fırından ekmeğimi çıkardım. Sizler için ikiye kestim. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Umarım ekşi mayalı ekmeğimi beğenmişsinizdir. Bu şekilde sizler de evinizde ekmek hazırlayabilir, çocuklarınıza yedirebilirsiniz. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle kalın.